Arkadaşlar kara tahtanın içine ışınlandım. Merhaba Tuğra. Tahta şu anda Tuğra. Tuğra birazcık ürkütücü görünebilir çünkü siyah tahtanın içindeyiz. Dın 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 dın. Ama aslında Tuğra benim arkadaşım. Tuğra, bugün amacımız süper ultra mega terliği bulmak. <laughs> Her taraf kara tahta. Bu ne? Aa, kara tahtaya öğretmen uyuyan adam çizmiş. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bu öğretmen ne kadar saçma sapan şeyler çizmiş tahtaya. Hadi gelin. Süper ultra mega terlik. Aha bu. Dın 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 dın. Dın dın dın. Çıt çıt çıt. Buraya açtık bunu. Kara tahta araba. Çıtır çıtır çıtır. Burada bir şey yokmuş ya. Boş yer. Saklanma yeri ama kimden acaba? Neyse. Çıtır çıtır çıtır. Aha yastık. İşte amaç da buydu. Gelin, çıkış anahtarını buldum. Çıtır çıtır çıt. Tamamdır, açtık kapıyı. Çıktık. İyi, dışarı çıktık. Aa, kara tahtadan dışarı çıktık ama kara tahta şu anda gözümüz şey oldu. Doktora gidelim. Doktor amca birkaç günde, birkaç saatte geçer dedi. Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bu sefer komik bir son yapamadım maalesef. Görüşmek üzere. Anacığım <laughs> bu korkunç.